E, bu takım benim değil, bizim takımımız. Hepimizin birlikte e, duyguyu paylaşacağı bir takım olmalı. Çünkü Fransa maçında onu gördüm. E, daha önce de bunu görmüştüm. E, Fransa maçı kazandıktan sonra ki Türkiye'de siyasi, ekonomik olarak sıkıntılar olduğu dönemlerde insanlar bir araya gelse bile bir kopmalar olduğunu görüyor. Ötekileştirmeyi hissediyorsun. O maçta sonrasında öyle bir hava olduğunu görmedim ben. Tam tersine birleşti insanlar. Yani bir araya gelmek insan, isteyen insanlara bir vesile oluyorsun sen orada. Bizim yapmaya çalıştığımız şey sporda o tribüne gelen insanın kadın, erkek, rengi, ırkı, dili ne olursa olsun hep birlikte olabileceğin hissi var. İşte onu sağlamak istiyor. Avrupa Şampiyonası'nda bunu sağlayabiliriz. Ama Dünya Kupası ayrı bir renk. Bunu tekrar bir daha yaşamak istiyorum. Benim için de, Türkiye için de. İnşallah Allah bize bunu gösterir. E biz de çalışacağız tabii. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. E, dolayısıyla e, bu heyecanı hissediyorum ve bunu medyada bütün arkadaşlarla görüştüğümde de aynı şeyi görüyorum. E, daha olgunuz, daha e, ne yaptığımızı bilen bir e, durumdayız. Burada tabii çok büyük atılımlar yapıldı, stadyumlar yapıldı. O çok önemli. Bizim bu uluslararası başarılara ihtiyacımız var. O yüzden şu Avrupa Şampiyonası'nda başlangıçta verdiğimiz umutu mutluluğa dönüştürmek için çok çalışacağız.